Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkanı Osman Yardımcı'ya bağlanacağız. Kendisi de evet şu an aramızda. Günaydınlar Osman Bey.
Günaydın, iyi yayınlar, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Size de iyi haftalar. Tam bir bayram haftasına girdik. Sizin de yoğunluğunuz olacaktır bu hafta.
Tabii.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Şimdi Osman Bey, yine bayramı konuşacağız. Şunun şurasında bir şey kalmadı. Artık yarın Arefe, sonraki günde bayramın ilk günü.
Evet.
Aslında sizin temelde en çok çalıştığınız günler oluyor bayram, Kurban Bayramı. Dolayısıyla sizin önce yoğunluğunuzu soralım.
Evet.
Sonrasında da yine bu bayramda yapılması gerekenleri konuşalım. Tüketici ne yapmalı, etini nasıl saklamalı?
Tabii. Buyurun, siz sorun ben söyleyeyim.
Evet, öncelikle o zaman şundan bahsedelim. İlk gün, bayramın ilk günü kurban kestikten sonra, hayvanı kestikten sonra ne yapmalıyız? Hemen tüketmek doğru mu?
Bakın hayvanı hemen tüketmek tabii ki bizim ananelerimize kestiğimiz gibi yemek hoşumuza gidiyor. Ama bir etin 24 saat dinlenmesi üstündeki bakterileri ve bir de onun kesim anında bir sertleşme oluyor.
Hı hı.
O sertleşmeyi de önlemiş oluyor.
Hı hı.
Et daha kendine geliyor ve yumuşak oluyor. Onun için üstündeki bakterileri de atıyor.
Hı hı.
O, tabii ki 24 saat beklemeden hepimiz yiyoruz.
Evet.
Onun için bekletmek daha iyidir. Tabii insan sağlığı için de iyidir.
Hı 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 hı.
Bunu tabii söylüyoruz ama bir kurban vecibesini yerine getirdiğimiz zaman hepimizde bir heyecan, o taze eti yiyelim.
Evet. Aslında beklemiyoruz bu noktada. Hemen bir tüketelim oluyor.
Beklemiyoruz. Tabii tabii eskiden şimdi yok. Şimdi kesiyorlar, doğru dip prizlere koyuyorlar. Eskiden mesela biz biliriz, bundan 5 sene 10 sene evvel bahçede bir mangal yakardılar.
Hı. Hı hı.
Herkes kurbanından atardı.
Hı hı.
Tüm komşular yerdi.
Tabii. O yok valla o Kurban Bayramı'nın bir kokusu oluyor ya, bayram geldiğini anlıyorsunuz.
Şimdi yok. Heh.
O koku o koku aslında, o mangal kokusu.
Tabii. Ben şunu söyleyeyim. 2-3 apartmandan arkadaşlar gelirdi. O koca mangal hepimizi doyururdu. 15-20 kişi. Herkes et getirirdi.
Hı hı.
Bakın öyle bir şey kalmadı. Çünkü niye?
Hı hı.
Kurbanı kesiyoruz, dolaba dolduruyor.
Hı hı.
O da yanlış. Kurban 3 kişiye bölünür. Fakir fukaraya, kısım akrabaya, birini de kendine ayırır.
Hı hı.
Hiç yeme demiyor.
Hı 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 hı.
Ama bizde şimdi öyle bir şey yok.
Hı hı.
Tümünü de dolaba koyuyor.
Hı hı.
Valla bir izleyicimiz de demiş ki buzlukta bir gün şoklanması gerekir, hem işlemesi kolay olur demiş. Evet, bir gün beklemesi lazım tabii ki sağlık açısından ancak.
Çok şoklamaya gerek yok.
Hı hı.
Normal bir buzdolabında beklemesi mesela 24 saat en güzel, daha güzel pay ayrılır, daha güzel işlenir.
Hı hı. Ha, normal.
Onun için o arkadaş öyle demiş, çok da değil.
Ha, tamam.
Ama normal dolapta beklemesi tabii ki iyi olur.
Peki yine başka bir konuyla devam edelim o zaman. Nasıl tüketilmesi gerektiğini sorduk sizlere. Bir de aslında bu hayvan keserken bir acemi kasapların bu elini yaraladığı haberlerini biz sık sık duyuyoruz. Bunun için ne yapılması gerekir? Şimdi kendileri evet kesmeli mi, kasaba mı vermeli, kesimhanelere mi gitmeli? Nasıl kesmek daha doğru?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın halk eğitimler hızlandırılmış kasap yetiştiriyor.
Hı hı.
Bence yanlış. Niye yanlış? Şimdi 15-20 günde kasap yetiştirilmez. En aşağı bir kasabın bir mezbahada 6 ay kalması gerek. Periyodik olarak o mesleği yapması gerek. Öyle bir haftada, 3 günde veya bir 10 günde kasap yetiştirilmez. Herkese bir belge veriyorlar. Bu belgeyle adam ben kesiciyim işte diyor, belgem var.
Hı hı.
Halbuki o belgeyle hiçbir şey yapamazsın. Elini de kesiyorsun, kolunu da kesiyorsun. Ha, vatandaşlar ne yapsın? Belediyelerin kesim yerleri vardır. Türkiye'de tüm belediyeler bu görevi yapıyor artık. Ve oralara gitseler bence daha sağlıklı, daha hijyenik ve şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Ehli olan kasaplar vardır belediyelerde.
Hı hı.
Ehli olan kasaplar var. Ehli olan yerlerde kessinler. Bak bayramın birinci günü kesmesin, ikinci günü kessin, üçüncü günü kessin ama sağlıklı koşullarda kessin.
Hı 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 hı. O önemli.
Biz bunu diyoruz. Ehli olan kasaplara kestirelim. Belediyenin yerlerinde kestirelim. Mühim değil. Bir gün sonra keselim ama o belediyenin orada da veterinerler vardır. Tarım İl Müdürlüğü'nde görevliler vardır. Ve bir de onun kontrolü de yapılıyor.
Hı hı. Ama yoğunluk nasıl?
O etin sağlıklı olması. Hı?
Yoğunluk nasıl orada Osman Bey? Yani sıra hemen gelir mi?
Tabii ya, yoğun oluyor. Şimdi vatandaşların hepsi ne istiyor biliyor musun?
Hı hı.
Benimki önce kesilsin, benimki önce kesilsin. Tabii ki sıra alırlarsa belediyeler şimdi sıra veriyor. 3 gün, bir hafta evvelden sıra veriyor. Sıraya girersen sırana göre kesilir. Ama siz oturup oturup bugün giderseniz tabii ki öndeki sıra alanların önüne geçemez.
Hı hı.
Hı hı.
Onun için yani belediyelerin kesim yerlerinden yapsınlar. Bazı bizim hayvan kesen yerler var, güzel mezbahalar yapan esnaflarımız var. Türkiye çapında bunları bir gittik, gezdik, gördük. Ama bunlar kendi sattıkları kurbanları kesiyorlar.
Hı hı.
Onun için yani şimdi eskiye göre şimdi her şey modern. Bakın dikkat ederseniz bir Diyaneti verdiniz. Ve bir de şu anda kaldırım altı dediğimiz en kötü şey, her sokakta bir kıyma çekiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bakın Türkiye çapında ummadıkları yerde her ilde 30-40 tane denetçi var. Bu denetçiler onu eğer fotoğrafladıysa bu çektiği etten bakkal çekiyor, manav çekiyor, ondan sonra petrolcü çekiyor, tüpçü çekiyor, berber çekiyor.
Hı hı.
Türkiye'de en büyük kanayan yaramız bu.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda da onun cezası 60 bin lira. Ben vatandaşları uyarıyorum.
Hı hı.
Sakın 1000 lira, 2000 lira için bu riske girmesinler.
Hı hı. Hı hı.
Bir de kolunu kaptırıyorlar kıyma makinesine. Elini kaptırıyorlar. Yani 1000 lira para alacağım diye bu işi yapmasına, bu işi ehli olan kasaplarımız, Türkiye çapında tüm kasaplarımız açıktır.
Hı hı.
Sabah 8'den akşam 12'ye kadar esnafımız hizmet veriyor.
Evet. 60 bin lira cezası var. Yani sokakta kıyma çektirmenin.
60 bin lira cezası var.
Hı hı. Çekmenin. Daha doğrusu çekene bu ceza var değil mi? Çektirene bir ceza yoktur, var mı?
Bakın çektirene yok. Çekene var.
Tamam.
Zaten çektiren gidiyor. Ve esasen çektirene de olması gerek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ona bir taviz veriyor.
Evet.
Kaçak bir şeyi almasan adam bir daha satar mı?
Tabii ki.
Satmaz.
Tabii ki. Kimse talep etmezse böyle bir ihtiyaca da hasıl olmaz. İhtiyaç da hasıl olmaz elbette.
Tabii tabii.
Peki şu an mesela bu sene kıyma çektirmenin kilosu ne kadar ortalama?
Hı?
Kıymayı ne kadara çekiyorsunuz? Ortalama ne kadar?
Kıyma 10 lira,
10 lira.
kemikli et 25 lira, kuşbaşı parçalama 20 lira.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Türkiye genelinde
Tabii kemikli eti sıyırıyorsun, parçalıyorsun, pay yapıyorsun, kıymasını yapıyorsun, kuşbaşısını yapıyorsun, hepsi içinde.
ha, çok güzel. Yani birçok şey aslında temiz temiz, hijyenik hijyenik teslim ediyorsunuz. Sokakta zaten çektirmek pek akıl işi değil.
Tabii tabii tabii. Ve hiç eti de zayi etmiyor.
Hı hı.
Ve etini de zayi etmiyor. Bugün bir davarda bir kilo atsa çöpe bilmeden bugün 300-400 lira para.
Hı hı.
Onu kasaba vereceği parayı çöpe attı ve etten çıkar.
Yani şimdi şöyle bir bayanlarımızın da bayramın birinci günü kurbana ayırması gerekiyor.
Hı hı.
Bakın poşetlere doldurup dolaplara atmamaları gerekiyor. Çünkü neden?
Evet.
Etin bir sıcaklığı var. Bu sıcaklıktan sonra da o etin poşette havasız kaldığı zaman bir yeşerme yapıyor.
Hı hı.
Yeşerme yaptığı zaman bakteri üretir.
Hı hı.
O sağlıksız bir et olur.
Hı.
Zaten oraya bir et getirdikleri zaman hiçbir kasap da istemez.
Ha, poşetlemek de doğru değil Osman Bey o zaman.
Tabii poşetlemeyecek. Şimdi ilk kesildiği zaman gideceksin, her evde klima var.
Tamam. Hı.
Klimalı yere bir sini koyacaksın. Üstüne bir tane bildiğimiz sofra bezi serin, üstüne koyun. 15-20 dakikada bir ters düz çevirin. O et kendini toplar. Ve ondan sonra kokma, bozulma olmaz. Ama bizim şöyle bir şey diyelim, bu %30, %40'tır her yıl zayiat.
Hı hı.
Biz sizin sayenizde evlere misafir olduk. Tüm televizyonlar verdi, basın verdi, ulusal basın verdi, yerel basın verdi. Tabii Türkiye çapında şu anda %8, %10 geçen sene araştırmamıza göre et zayiatı var. Ama bu sene inşallah bu daha aza inmesi gerekir.
Hı hı.
Çünkü niye? Milli bir servettir.
Evet.
Milli servet olduğu için, parayla alındığı için hem dini vecibemizi yerine getirdiğimiz zaman sağlıklı da bir bayram geçirmeyelim.
Evet. Peki buna da değindiğimiz iyi oldu. Bir yorum gelmiş bu arada Osman Bey. Necmettin Bey yazmış. Hayvan pazarlarında çok hayvan kalmış. Peki bunu ne yapacağız diye. Aslında Necmettin Bey biz hayvan pazarlarının haberlerini de veriyoruz. Yani nereden yazıyorsunuz bilmiyorum gerçi. Neredeki hayvan pazarı ama ne diyorsunuz Osman Bey?
Necmettin Bey, nereden soruyorlar?
Evet, nereden yazdığını yazmamış ama hayvan pazarlarında çok hayvan kalmış diyorlar.
Nereden soruyor? Tamam.
Ne dersiniz?
Şimdi eğer kalan hayvanlarımız olursa, tabii her sene olduğu gibi Tarım Bakanlığı da bu hayvanları alıyor.
Hı hı.
Biz de yardımcı oluruz. Yani kendi branşımızda olan yerlerde odalarımızı göreve çağırırız. Tarım Bakanlığı da zaten bu hayvanları geçen sene de oldu, kalanları aldı.
Hı hı.
Onun için esnafın zarar etmesini biz de istemeyiz. Biz de üreticinin yanındayız. Çünkü kurban öyle kolay beslenen bir hayvan değil. 2 yıl besliyorlar.
Kesinlikle. Emek veriyorlar.
Yaşı geliyor. Bunun masrafı daha çok, bakımı daha çok. Kesim hayvanından bir ayrı sektör bu.
Hı hı.
Onun için hiç merak etmesinler. Hayvanları inşallah ellerinde kalmayacak. Şurada zaten 3 gün var daha.
Hı.
3 günde de satış olur. Bayramın birinci günü de güzel satış olur.
Hı hı.
Tabii ikinci, üçüncü gününde ne sattılarsa bayram sonu kalanları ister bize ister bakanlığa bildirsinler.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki ben inanıyorum Tarım Bakanlığı bu konularda her seneki gibi duyarlı davranacak. Yeni bakanımızdan da umutluyuz İbrahim Bey'den.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki şimdi tek bir kişiyle olmaz. Bir sektöre bazda tümünün destek olması gerek.
Hı hı.
Bu hayvancılığın bir an evvel çözülmesi gerek.
Evet. Peki Ankara'dan yazmışlar bu arada Osman Bey, bölemedim sizi. Ankara'dan diye eklemiş Necmettin Bey. Hayvan pazarları için elinizde hayvan varsa, kaldıysa yani zaten bayramda da alanlar oluyor, hayvanları mutlaka alanlar olacaktır ama buna rağmen yine sonrasında kaldıysa hayvanınız bakanlığa ya da size de yine Türkiye Kasaplar Federasyonu'na da bildirmeniz yeterli olacaktır. Bu noktada sizi mağdur etmeyeceklerine inanıyorum. En azından Osman Bey'in de açıklamaları bu doğrultuda, bu güveni de bize aşıladınız. Şimdi yine devam edelim istiyorum. Şimdi bu Kurban Bayramı'ndaki dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Daha fazla ne yapmalıyız? Yani kesimi konuştuk aslında. Kesimhanelere kestirmek en doğrusu dedik. Saklamayı da konuştuk ama bir de böyle bir karın ağrısı vakalarıyla hastaneye gidenler vesaire oluyor. Bunlar için en doğru tüketim yöntemi nedir?
Şimdi
Yani ne yapmak lazım kurban etini?
eti, bakın şimdi eti,
Kurban etiyle en güzel ne olur? En sağlıklı?
en sağlıklı eti tükettiğimiz zaman normalde çok olduğu için kurbanda fazla yemeyelim.
Hı hı.
2-3 seferde yiyelim.
Hı hı.
Yavaş yavaş yiyelim, sindirerek yiyelim. Tabii aşırı aldığın zaman bazı kişilerin bünyesi kaldırmaz.
Hı hı.
Ama tabii ki et, şöyle bir şey duydum. Bir de taze et o. Taze et de dinlenmiş etin de faktörü ayrı olur. Onun için bunları fazla tüketmeyelim.
Hı hı.
Bunları yediğimizde de az az yiyelim. Çünkü eğer fazla yersen karın ağrısı da olur tabii. Bu da neden olur? Tabii biz bazen çiğnemeden de yutanlar oluyor ve et tatlı geliyor. Fazla yiyoruz. Şimdi taze etin bir de ayrı bir tadı var.
Evet, farklı.
Kurbanda olduğu için her sene senede bir kere olduğu için vatandaşlar buna biz de dahil bir yiyorsak iki yiyor. Ama halbuki bir öğünde yemeyelim, üç öğünde yiyelim eti. Sabah da yiyelim bir kavurma, öğle de yiyelim, akşam da yiyelim ama sindire sindire yiyelim, sağlığımızı da düşünelim.
Hı hı. Yani aslında ne kadar yediğimizden çok nasıl yediğimiz de önemli diyorsunuz.
Tabii, tabii. Bakın ya haşlama yap diyelim, ya mangalda yiyoruz zaten bunu. Ekseri bizim yediğimiz tür kavurma, mangal.
Hı hı.
O da tabii güzel piştikten sonra ya az yiyelim. Ne kadar olursa olsun 3 öğün yiyelim, az az yiyelim.
Hı, kendimizi tutalım.
Sağlığımızı da düşünelim. Bakın insan sağlığı çok önemli.
Evet.
Biz insan sağlığına değer veriyoruz.
Hı hı.
Elini, kolunu kesen olursa biz üzülüyoruz.
Hı hı.
Neden? Alacağı 300-500 lira, 1000 lira parayla değmez.
Hı hı. Hı hı.
Kendi sağlığını da düşünmek gerek.
Evet. Peki son olarak şunu da sormak istiyorum aslında. Hayvanın hasta olduğunu da aslında biz anlıyoruz.
Buyurun.
Hayvan aldığımızda anlıyoruz. Zaten kontroller de yapılıyor. Pazarlarda da veteriner hekimler de muhakkak bulunuyor elbette ama farz edelim ki anlamadık. Hayvanın hasta olduğunu anlamadık. Getirdik hayvanı kestik. Hayvanın etinin renginden belli olur mu bir hastalık taşıdığı? Anlayabilir miyiz? Ya da kokusundan.
Yani şimdi şöyle bir şey. Hayvanın tabii ki etinin rengi değişiyor.
Hı hı.
Bazı hayvan esmer çıkar, bazı hayvan pembe çıkar. Ama zaten hastalıklı hayvan sağlık raporu, pasaportu bunlar olmadan hayvan pazarına katmazlar.
Hı hı. Evet, tabii ki.
Onun için sağlıksız bir hayvanı veterinerden görevliler var. Şimdi belediyelerin yaptığı bu satış yerlerinde hem veteriner var hem de Tarım Bakanlığı'ndan görevliler var illerde, ilçelerde.
Hı hı.
Onun için pasaportu, sağlık raporu, kulak küpesi, zaten internetten kulak küpesine girdiğin zaman her şeyini döküyor.
Hı hı. Hı hı.
Aşısını nasıl vurmuş, nasıl sağlıklı, nasıl sağlam. Yani şimdi vatandaşlar hiç bundan kuşku yapmasın. Rahat rahat kurbanını gitsin alsın. Son gününü beklerim derse beklemesin.
Hı hı.
Gitsin kafasından sıyırsın, kurbanını alsın, kesimini beklesin. Ve bir de üç harflilere,
Hı hı.
bakın AVM'lere sakın aldanmasınlar.
Evet.
Bir kurban 4000 liraysa bunlar 8000 lira diyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Dördü peşin, dördü bir yıl vadeli diyor.
Evet, sizin marketlerle alakalı da bir siteminiz var.
Bakın dört, evet, şimdi bugün AVM'ler, büyük marketler adam bin bir çeşit eşya satıyor.
Hı hı.
Şimdi de kurbana göz diktiler. Ve korkunç para kazanıyorlar. Bakın bunu Ticaret Bakanımız buna bir el atsa %100 oranında bir haksız kazanç var. Bu da vatandaşın hoşuna gidiyor. Ha diyor ben 4000 lira verdim. 4000 lirayı da bir senede ödüyorum. Zaten kurbanın parası 4000 lira.
Hı hı. Hı hı.
Öbürü onun kârı. İster bir senede öde, ister 6 ayda öde. Ama bunları vatandaş kandırmayalım. Bakın et satıyorlar. Bize koliyle et geliyor. Ben bu senede gelirse ne yapacağım biliyor musun? O kolileri Barkodlarıyla çekeceğim, basına yollayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunlar et satıyor. Bir kolide iki kol oluyor, birinde iki but oluyor ve kiloyla et satmış oluyor. Bir kurban dediğin zaman iki parça kol olur, iki parça but olur, iki tane iki tane, iki döş olur, iki pirzola olur, bir gerdan olur.
Aslında evet. Hı hı.
Bunun ne gerdanı var, ne pirzolası var.
Hı hı.
Pirzola da değerli olduğu için bürolarında, yerlerinde işliyorlar, onu da fazla fazla fiyata satıyorlar.
Hı hı. Bilmeyeni kandırıyorlar o zaman diyebilir miyiz Osman Bey?
Tabii tabii, vatandaşı %100 kandırıyorlar.
Hı hı.
Ben söylüyorum, bakın 3-5 sene sonra eğer böyle giderse 5 sene sonra bizim üreticiler bu üç harflilerin önünde nöbet bekleyecek ki malımızı kessinler diye. Bu da günah.
Evet.
Gününden evvel kesilen mal sağ olsun Diyanet İşlerimiz açıkladı. Dini vecibelere uymadığını söyledi. Biz onlara da burada sizin aracılığınızla yine teşekkür ediyoruz. Sayın Ticaret Bakanımı da tabii yeni inşallah esnaf kesiminden geldiği için bunlara bir el atar.
Hı hı.
Biz de bundan memnun oluruz.
Evet, umarız öyle olur. Peki Osman Bey, yavaş yavaş süremizin sonuna geldik.
İnşallah.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Alabiliriz.
Ben sizlere Türkiye'de bulunan yere, ulusa, basına, Kasaplar Federasyonuna, odamıza verdikleri değerden dolayı hepinize bizi konuk ettiğiniz için Kurban bayramlarınızı kutluyorum. Vatandaşlarım da sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Bizlere konuk ettiğiniz için.
Bizler de çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. İyi bayramlar dileyelim şimdiden.
İyi bayramlar.
Bayramımız mübarek olsun.
İyi bayramlar.
Hoşça kalın.